Kız, hanım ağan nasıl? Kocasının ölümü çok sarstı mı?
Nasıl bir sarsılmaysa artık. Öfkeden gözü dönmüş. Burnundan soluyor.
Öfkeli. Sebep?
Demir abim. Kötü bir insanmış o. Ona nasıl güvenmiş, nasıl inanmış. Hakan Gümüşoğlu'nun kardeşinin sakat kalmasına sebep olmuş falan.
Bak bak bak. Düşmanına hak veriyor.
Hiç merak etme canım. Hiç merak etme. Züleyha'dan bahsediyoruz. Ben biliyorum onu. 2 gün sonra Yamanlar serveti benim oldu diye zil takıp oynayacak. Hakan Gümüşoğlu'nda da hiç akıl olmaz mı ya? Bak çıktı ortaya işte ceset.
Sen niye bu kadar öfkelisin kuzum? He? Bu vekaletname işi çöp oldu diye mi?
Herhalde Abdülkadir. Bütün planlarım suya düştü benim. Senin arkadaşın Mehmet de karıştırıyor ortalığı zaten.
Hızlı gittin, hızlı. Hata yaptın.
Yahu sen demedin mi bana elini çabuk tut diye? Ben niye hatalı oluyorum şimdi?
Ben sana git Züleyha'nın karşısına dikil mi dedim? He? Hisse meselesinde de hata yaptın. Kendini açık ettin. Bir daha Züleyha'yı hafife alma.
Ah, delireceğim ya. Neymiş bu Züleyha bu kadar?
Neymiş ha? Züleyha ne biliyor musun? Züleyha, Yamanların servetinin tek sahibi. Çukurova'nın hanım ağası o. Ne yapıp yapıp Züleyha'nın gözüne gireceksin.
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Bana söylediklerini yutacak mıyım?
Yutacaksın. Yutmayıp ne yapacaksın? Ha? Züleyha ile aşık mı atacaksın? Dua et. Züleyha seni kapının önüne koymasın. Bana bak. Beni iyi dinle. Bir, ne yapıp edip Züleyha'nın sağ kolu, onun vazgeçilmezi olacaksın. Kız, ürkek ürkek bakma öyle. Korkma, seni sıkıştırmam. Ben senin iyiliğin için söylüyorum.
2.
Aferin. İki, Mehmet. Mehmet'e dikkat edeceksin. Züleyha'ya zaafı var.
Ne zaafı be? Kör kütük aşık adam.
Mehmet, şirkette ne yaparsa, ne ederse hepsini bana rapor edeceksin.
Hayırdır? Askerlik arkadaşının peşine casus diye beni mi takıyorsun? Niye?
Çünkü her an hata yapabilir. Aşk en büyük zaaftır. Şu hayatta bir planın varsa yapmayacağın tek şey aşık olmak.
Kız, asma suratını, asma. Daha savaşı kaybetmedik. Alt üstü bir muhabere kaybettik.
Muharebe.
Ne?
Muhaberenin anlamı başka. Muharebe demen lazımdı.
Kız, ben seni çok seviyorum ha. Bu hallerine bayılıyorum Boncuk.
Kurdu ayağın, tahtı otağın, ufku durağın bilesin akkız. Yürüyesin.
Zamanı Tengri yaşar. Kişi oğlu ölmek için türemiştir.
Ölürse Kaya'nın Kağan olmasına babam izin vermez. Bilirsin değil mi?
Kimin Gökkan'ı olacağını Çin İmparatoruna soracak değiliz.
Elbet Kaya çok iyi bir kağan olacaktır.
Köyü er meydanında baş eğdiremeyiz ama hatun eteğinde diz çöktürebiliriz. Gök Kağanlığını biz yönetiriz.
Sen sanır mısın ki amcan Balamir Yabgu'nun bu tahtta gözü yok?
Atuga'nın aklı olsaydı ondan iyi bir kağan olurdu.
Aklı yok. Aklı olsa eli yok. Eli olsa ayağı yok. Benden Kaan olur, ondan Kaan olmaz.
Yayını ger, okunu at akkız. Okun düştüğü yer yazgın olsun.
Destan 23 Kasım Salı akşamı ATV'de başlıyor.